Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltıya en kısa sürede hazırlayabileceğiniz peynirli çubuk pişiler hazırladım. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Hiç bekletmeden hemen tarifin detaylarına geçelim. Tarifim için yoğurma kabımın içerisine ilk etapta 2,5 su bardağı kadar un alıyorum. 200 mililitrelik su bardaklarıyla kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre tuz, 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Ev yoğurdu birazcık suluydu. 1 yumurta ve 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunun daha çabuk aktif olması için üzerine şöyle 4-5 damla limon sıkıyorum. Kabartma tozunun üzerine sıkarsanız nasıl güzel kabardığını göreceksiniz. Ve yoğurmaya başlıyorum. Aldığı kadar un ilavesi yaparak yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Un miktarı eklediğiniz yoğurdun kıvamına göre değişebilir. Birazcık daha koyu kıvamlı bir yoğurt kullanırsanız daha az un alacaktır. O yüzden kontrollü bir şekilde 2 bardaktan sonrasında azar azar eklerseniz hamurun kıvamını tutturmanız daha kolay olacaktır. Hamur kıvamı aldıktan sonra içerisine biraz beyaz peynir rendelemiştim. Kaşar peyniri ve bir tutam maydanoz ve dereotu ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kıvamına göre azıcık daha un ilavesi yaparak hamurumu toparlayacağım. Dilerseniz bu aşamadan sonra tezgah üzerine alıp hafif unladığınızda çok daha kolay toparlayabilirsiniz hamurunuzu. Hamur sert olursa pişiler de sert olacaktır. O yüzden böyle yumuşak, kolay şekil verebileceğimiz bir kıvamda olması gerekiyor. Dilerseniz hamuru bu şekilde hazırlayıp buzdolabına koyup sabah kahvaltı için hazırlayabilirsiniz. Böylesi çok daha kolay olacaktır. Dışarıda bekletmeyin. İçerisinde hem yumurta hem de peynir olduğu için dışarıda kaldığında malum havalar sıcak, ekşiyebilir, tadı bozulabilir. Mutlaka buzdolabına üzerini sarıp kaldırabilirsiniz. Tezgahımı unladım. Şöyle hafif bir şekilde yoğurdum. İkiye böldüm daha kolay açabilmek için. Merdane yardımıyla hamurumu büyüteceğim. Bu arada eğer çocuklarınız ya da sizler içerisinde yeşillik sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Özellikle peynir yemeyen çocuklarınız varsa genellikle pişi sevmeyen çocuk yoktur. Bunun içerisinde böyle peynir koyduğunuzda çocuklar anlamadan çok severek yiyorlar. Mesela bizim çocuklar içerisinde yeşillik gördüğünde yemez ama peynirli olduğunu anlamadan afiyetle yerler. İçerisindeki malzeme miktarları ve koyduğunuz malzemeler opsiyonel olarak değişebilir, size kalmış. Hamurumu hafif böyle incelttikten sonra bıçak veya pizza ruletiyle keseceğim. Çok fazla inceltmeyelim. Ne çok kalın ne de çok ince olsun.
Uzun uzun fitiller halinde kesiyorum. Uzunlukları, boyutları size kalmış. Ben böyle kısa kısa kesmek istedim. Kenara alacağım. Bu aşamada da biraz zaten beklemiş olacak hamurumuz. Böylece pişerken çok daha güzel kabaracaktır. Bu şekilde yaptığınızda hem kenar kalmıyor hem de hamurlarınızı bir çırpıda hazırlayabiliyorsunuz. Bu şekilde hazırlıyorum. Kalınlığını da görebilirsiniz. Dediğim gibi çok ince olduğunda hamurlar kuru olur. Kalın olduğu zaman da bu sefer içi çiğ kalabilir. Hamurlarımı hazırladım. Bir taraftan da ocağın altını açtım. Yağı kızdırıyorum kısık ateşte. Hazırlamış olduğumuz hamurları kızgın yağda kızartacağız. Kahvaltı için gerçekten çok güzel bir alternatif oluyor. Yalnız birazcık tehlikeli çünkü gerçekten insan yerken kendini kaybedebiliyor. Hem çok lezzetli oluyor hem de şekli itibariyle çerez gibi çayın yanında çok güzel oluyor. Yağı güzelce kızdırdıktan sonra hazırlamış olduğum pişileri içerisine alıyorum. Bu aşamada yağın altını çok hafif kısabilirsiniz. Peynirler olduğu için dış kısmı hemen kızarabilir. İçi de çiğ kalmasın, dışı kızardı deyip aldığınızda. Ara ara çevirerek her iki tarafında eşit bir şekilde kızarmasını sağlayabilirsiniz. Pişileri yapması hem çok pratik hem çok az malzemeli. Dediğim gibi yemesi de çok keyifli. İçerisinde bol malzemesi var. Bence kahvaltıya yapılabilecek en lezzetli pişi tariflerinden bir tanesi. Bu arada YouTube kanalımda farklı pişi tarifleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Ara ara çevirerek bütün pişilerimi bu şekilde hazırlıyorum. Bir sonrakileri yaparken yağ çok fazla kızmış oluyor. Arada yağın altına orta ateşe getirirseniz sonrakilerin hızlı bir şekilde pişip içinin çiğ kalmasını engellemiş olursunuz. Eğer akşamdan yapıp sabahta pişirirseniz çay demini almadan hazırlamış olursunuz. Şöyle tüm pişilerimi hazırladıktan sonra son hallerini de gösterip videomu sonlandıracağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla kanalıma destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beğendiğiniz, denediğiniz tarifleri aşağıdaki paylaş butonundan sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla. Denediğiniz tariflere ait görselleri de Instagram kayınvalidem ve ben hesabından bana iletebilirsiniz. Oradan görüyorum.
Hemen iç kısmını da gösterip videomu sonlandıracağım. Yapması çok kolay. Aşırı lezzetli pişilerimiz hazır. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.